Yine e, Yusuf Kaptan'la yine bambaşka yer. Bircan Hanım merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Tatiliniz nasıl geçiyor?
Süper geçiyor.
Tekne turu nasıldı?
Tekne turu muhteşem. Koylar süper. Her şey çok güzel. Gelin mutlaka görün. İnanılmaz güzel. Yemekler de çok güzeldi. Bakın maskotumuz da var.
Yusuf Kaptan nokta com bir numara mı diyorsunuz?
Süper bir numara. Bak maskotumuz da çekin.
Teşekkür ederim. Aa, merhaba oğluş. Tuttu. Aa, merhaba. Pas vermiyor. Yine e, Yusuf Kaptan'la yine farklı bir koydayız. Yine misafirlerimiz. Maldivler dedik, bir numara oldu. Şu anda da Yusuf Kaptan koyundayız. Yusuf Kaptan nokta com koyu şu anda bir numara. Şu anda denizdeki gördüğünüz yer sekiz metre ama bakın sekiz metreyi fark ediyor musunuz? iki metre gibi. İşte farkımız bu. Her gün yeniden bin dokuz yüz seksen beşten beri Sinse bin dokuz yüz seksen beş diye boşa demiyoruz. Farkımızı gösteriyoruz. Yeni yerler bizim için hep vardır. Hiçbir zaman içinde yok. Merhaba, nasılsınız?
İyi.
Nasıl geçiyor?
Çok güzel.
Memnun musun?
Süper, memnunum.
Evet. yüzde yüz memnuniyetle yola çıkıyoruz. yüzde yüz memnuniyet şartıyla geri dönüyoruz. Şu denizin güzelliğine bakın. Evet, can yeleklerimiz de özel, muhteşem, yolcularımızın tüm konforu için alınmış can yelekleridir. Yok, can yelek tuzlanır, can yelek batar, can yelek eskir demiyoruz. Yırtsınlar, biz yenisini alırız.
Selam.
Merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir tur oldu. Çok güzel yerlerde durduk. Harikaydı.
Teşekkür ederim.
Fotoğraf istiyorum şimdi. <laughs>
Şimdi tekrar bir yeni bir müşterimiz. Nasılsınız? Nasıl geçti şeyiniz, gününüz?
Çok güzel geçti. Çok eğlendik.
Teşekkür ederiz. Nasıl geçti gününüz? Teşekkür ederiz. Görüyorsunuz işte. yüzde yüz memnuniyet. Bizi bir kat daha mutlu ediyor, bir kat daha sevindiriyor. Herkesi Yusuf Kaptan teknesiyle yusuf kaptan nokta com, yusuf kaptan nokta net, Adrasan Tekne Turu nokta com nokta tr'de sayfamızı görüp bizi inceleyebilirsiniz. Bu güzellikleri bizimle yaşamak istiyorsanız sizleri Adrasan'a yusuf kaptan nokta com bin dokuz yüz seksen beşten beri yaptığımız işimize davet ediyoruz. Herkese iyi akşamlar, hoşça kalın.